Abi ne güzel Naci abi zamanında öğretiyordu
Evet.
Nasıl başaramadın ya?
bana. Yapamadık.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Ne abi?
Can.
Şey.
Abi kasa boşmuş.
Hazırız hazırız.
Kasa boş.
He.
Hazırız.
Ne yaptın oğlum iki saat arkada o zaman?
Siz hazır mısınız?
Abi tam deliyordum da matkap sonunda kırıldı amına koyayım.
Anladım.
Edim bir on seksen başlangıcı siyah dokuz F kabrio.
Buyurun.
İş yapabilirsiniz arkadaşlar.
elli yirmi beş hatta.
Market on seksene başladı. Mor bir Masakro. Son şans fire'a geçen ekip var mı?
Üstüne yakınsın.
Lincoln bire geçiyor.
İki tane Edim ekibi. Yönelsin lütfen en yakın.
Yetişiyoruz amirim.
Bir ekip daha.
Lincoln bir geçiyor.
on sıfır dört. Al her şeyini yanına, yüreğime.
Var mı bir orada?
Bölgede terk edilmiş bir araç var. Ve bir adet mermi kovanı var.
Tamam, evin içini kontrol edin.
Evin içindeyim.
Paralel yapıyoruz amirim.
Tekrar yola çıktı.
Görüşümdesin.
Cemal mermi kovanı işte.
Victor bir almak ister misiniz?
Yetişebilirsek amirim alalım.
Ama kaçan şahıslar...
dokuz yüz on bir ihbarıyla ilgilenebilen birisi var mı?
Onu ara, departmana geldiğinde bilgi alabilir. Telefondan bilgi alamam.
Departmanın önünde zaten adam.
Ne oluyor?
Kaldıray, siz müsaitseniz ilgilenebilir misiniz?
Ee, geldi geldi.
on seksendeyiz amirim, o yüzden.
Ee, on sıfır dört.
Geçeriz biz departmana.
Üstünde tamamdır. Victor birden Victor ikiye.
Dinlemede.
Yalnız içerideki şahıs küfür etti bana ha. Kaçırırsan kızarım sana.
Amirim sıfır bir on elli geçiyoruz.
Ona göre geçeceğim Victor bire bak.
Duygu, bu Max'ın aranmasını sen oluşturdun değil mi? Araba benziyor diye.
Olumlu, olumlu, olumlu. Hayır, araba benziyor diye değil. Aa, ses tonu, maske aynıydı gün içerisinde. Departmanın önünde görmüştüm, ben oluşturdum.
Hı.
Oğlum otur ne yapıyor? Victor iki yanımıza gelsin de Victor bir ağrısı yanımıza gelemiyor ki. Burası neresi lan? Daha çıkıyoruz. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım.
Önümüze atlayacak büyük ihtimal.
<laughs> Az kalsın yiyorduk ha F iki.
Bir artı birle kapıya geçiyoruz.
Üstü olan.
otuz on birden illegal eve katılan polis memurlarına delil deposuna koyduğunuz mu silah?
Şu an Ee, olumsuz. Söyleyelim istiyorsanız Selin Hanım.
Yok.
Araca indik.
Arkanızdayım.
Ben çıkamayayım ama.
dokuz on bir iki sorun.
Kalbim tek aşkına isyankar. Şarkıların da hepsini ezberlemişiz ya. Zamanında hepsini ezberlemişiz bu şarkıların. Oğlum ne oldu adama ya?
Amirim dokuzuncu dakikaya girdik.
Onu olunca söylesene. Bu dakika kovalamaya başladıktan sonra mı?
Aynen başlangıçta.
on sıfır dört.
Edim bir departmana geçiyoruz. Ardından on sıfır sekiz.
Hazır hale getiriyoruz. Ucundan ucundan. Kıvamı hazır hale getiriyorum. Bir müdahale daha yapalım ufaktan yine.
Özgür ve Kuzey haricinde elinde silah olan var mı?
elli yirmi beş.
yirmi dört Z R.
yirmi dört Z R.
Olumlu.
Diğeri?
altmış A D. Ankara Diyarbakır.
Tamam, başka?
Victor iki ile yok.
seksen altı P M C var mı?
Benim ilk silahım alındı sanırım. doksan altı K var. Başka yok.
Ya sert müdahale yapmak istemiyorum ama o kadar çok zorluyor ki.
Yok olumsuz.
Böyle ucundan dokunmak istiyorum hani onun etkisini verebilmek için. Fren falan yapıyor, sert müdahale yapmak zorunda kalacağım. Victor iki neredesin Victor iki?
Amirim biz kısa on elliler yaşadık, devam ediyoruz.
Ya adamlar iki kişi tek başıma ya adam.
Yetiştik amirim.
Size doğru geliyoruz. Ona göre yol açın.
Aracımız biraz hasarlı amirim, bilginiz olsun, tutuyor.
İkiye tek mi lan?
Müdahale etme. Aracınız tutuyor mu sizin?
Olumlu.
Tamam, onların da tutuyor. Bir kere frenledi, iki kere frenledi, üç kere frenledi. Bir dahakine öyle rahatça geçmesine izin vermedim yandan. Halbuki şey yapacaktım. O dar sokaklarda böyle arkadan bir yere dokundum ya, bir dengesi kaybolur gibi oldu. Onu yapacaktım böyle. Böyle sert vurmayacaktım. Kaç dakika oldu?
on dört.
Var mı geçen ekip?
Geçen yok dedim dört geç.
Yetişebilirsek Edim bir olarak arka tarafa geleceğiz. iki kilometre.
Biri düz gidiyor, biri sağ yaptı. Düz olan aldı.
Sağa döndüm.
Şu tarafa doğru gitti ananı s-
Bunu aldım. Diğerine baksanıza bir.
Olumlu arka.
Ben de.
Çatıya çıkıyor.
kırk otuz yedi, on kırk iki ayrı mesailer.
Tanıştırayım. Los Santos Polis Departmanı Amir Niko.
Ben de Carsberg abi, memnun oldum.
Silah doğrultuyor şu an bana.
Burada şahıs var Fox'ta.
Çok iyi tanıyamamışsın ya beni, ondan dedim.
Ben de silah doğrulttum.
Arkaya doğru koştu.
Arabayı ben kullansana böyle olmazdı.
Daha mı kısa sürerdi?
Amirim silah doğrultu. İzniniz varsa müdahale edin.
Yok. üç saniyede attırdım seni.
Silah mı doğrultuyor?
Beni indirttirdi, diğer taraftan kaçmaya çalışacak büyük ihtimal. Şuraya atlayabilir.
Kod dört talebin var mı?
Dışarı çıktı mı? Sağlık.
Olumsuz.
Burak, kod dört talebin var mı?
Olumsuz iki kişi şu an.